Ne yapacağız biz? Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yeni yıla da bir torba yasayla başladık. 2023 yılının ilk torbası ve bu yasama döneminin son aylarına girdik değerli arkadaşlar. Torbada ne var? Memur maaşları, emekli maaşları, en düşük emekli maaşı orada bitiyor arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, emeklilikte yaşa takılanlara 2022 yılı sonuna kadar bu yasa çıkacak diye taahhüt ettiniz mi? Etmediniz mi? Ettiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası 2022 yılı sonuna kadar çıkacak, 1 Ocak itibariyle uygulanacak dediniz mi? Demediniz mi? Niye bu torbada yok arkadaşlar? Bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda sorduk. Milyonlarca emeklilikte yaşa takılan emekli bekliyor, emeklilik bekliyor. Niye bu torbada yok değerli arkadaşlar? Niye yok? Bülent Turan açıkladı. Mart ayında olacak dedi. Niye Mart ayında oluyor arkadaşlar? Seçime bir ay kala yapalım, millete kandıralım. Değerli arkadaşlar, sözünüzü tutun. Ocak 1 Ocak dediniz, 1 Ocak'ta emeklilikte yaşa takılanlar uygulanmalıydı. Başka ne yok bu torbada? Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlularla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Yalnızca ana para dedi, değil mi? Yalnızca ana para dedi. Ama yasa nasıl çıkmış? Gecikme faizinin yerini gecikme zammı almış. Bunu ortaya koyduk. Yılbaşına kadar düzelteceğiz dediniz. Ama bak bu torbada yok. Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu milyonlarca gencimizin borcunun yalnızca ana para olması bu torbada yok arkadaşlar. Niye yok? Bunu ben Plan Bütçe Komisyonu'nda sordum. Niye yok arkadaşlar? İşinize öyle geliyor değil mi? Bak gençlere haciz gidiyor. Değerli arkadaşlar, bakın bu yasama döneminin sonuna geliyoruz artık. 5 yıl önce yaklaşık seçildik. Cumhurbaşkanı da 5 yıl önce seçildi. Bizler de 5 yıl önce seçildik. Siyasetin görevi nedir? Nedir bizim amacımız? Yurttaşlarımıza huzur ve refah vermek. Daha fazla huzur, daha fazla barış ve daha fazla refah sağlamak. Size soruyorum, bu dönem boyunca yurttaşlarımıza daha fazla huzur verdik diyebiliyor muyuz? Maalesef diyemiyoruz. Toplumsal barışı sağladık diyebiliyor muyuz? Hayır diyemiyoruz. Peki refah sağladık diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Diyebiliyor musunuz bu 5 yılın içinde biz refah sağladık? Bir kişi çıksın desin, alnını karışlarım. Sayın Cumhurbaşkanı bana yetkiyi verin dedi, Türkiye'yi uçuracağım dedi, değil mi?
Türkiye'yi uçuracağım dedi mi arkadaşlar? Dedi. Kimi uçurdu arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanı? Kimi uçurdu, kimi? İşçiyi mi uçurdu? Esnafı mı uçurdu? Çiftçiyi mi uçurdu? Memuru mu uçurdu? Hepsi perişanız diyor. Ama bakın birilerini uçurdu. Tablo burada. Bakın kimleri uçurmuş Sayın Cumhurbaşkanı. Değerli arkadaşlar, tablo burada. Bakın değerli arkadaşlar, tek adam rejimine geçtikten sonra özellikle epistemolojik, heterodoks, nöroekonomi politikalarına geçtikten bu tablo neyi gösteriyor biliyor musunuz? Üretimden kim ne pay alıyor bunu gösteriyor. Değerli arkadaşlar, işte bu epistemolojik heterodoks nöroekonomi politikalarını geçtikten sonra kırmızı çizgi patronların payını gösteriyor. Patronlar, yani %1. Bak %1'in payı ne olmuş? %40'tan %55'e yükselmiş. Ya kurt böyle paylaşım yapar mı ya? Kurt, kurt. Değerli arkadaşlar, işçilerin payı ne olmuş? İşçinin, memurun, emeklinin payı ne olmuş? Yani %99'un payı ne olmuş? %40'tan %24'e gerilemiş. Kimi uçurmuşsunuz? %1 uçmuş. Kim batmış? %99. İşçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf batmış, baş aşağı gitmiş. Değerli arkadaşlar, işte bu şartlarda şimdi işçinin, memurun, emeklinin ilgilendiren konuları konuşacağız. Bu epistemolojik heterodoks ekonomi politikaları neye yol açtı arkadaşlar? Enflasyonu patlattı değil mi? Peki size sorarım, yurttaşlarımız pek çok vergi ödüyor. En adaletsiz vergi nedir bu ülkede? Nedir en adaletsiz vergi? Enflasyondur değerli arkadaşlar, enflasyon. İşte bu epistemolojik politikalar enflasyonu patlattı. İşçinin, memurun, emeklinin alım gücünü aldı götürdü. Şimdi bu yasa ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yasa. Diyor ki biz memurların, kamu emekçilerinin alım gücünü yerine koyacağız diyor. Öyle mi Sayın Bakan Yardımcıları? Memurun, emeklinin alım gücünü yerine koyacağız diyor. Peki değerli arkadaşlar, neye göre bunu yapacağız diyor? TÜİK diyor, Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonu %64 açıkladı. İkinci 6 ayında enflasyonu %15-16, biz buna göre zam yapacağız diyor. Değerli arkadaşlar, içinizde alışveriş yapan var mı bilmiyorum. Ben kendi alışverişlerimi kendim yapıyorum. Geçenlerde Diyarbakır peynir pazarına gittiğimde de şunu gördüm. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda 30 lira olan peynirin 150 lira olduğunu gördüm. Bakın 30 lira olan peynir 150 liraya çıkmış. Yüzde kaç artmış peynir? %500.
Geçtiğimiz yıl 6 lira olan, bakın 6 lira olan süt şu anda 25 lira. Yüzde kaç artmış? Yüzde 400. Peki işçi, memur, emekli gıda dışında neye para harcıyor? Kirasını ödemeye çalışıyor değil mi arkadaşlar? Kirasını ödemeye çalışıyor. Bakın büyük şehirlerde geçtiğimiz yıl mütevazı bir ev 2000, 3000 liraya, 4000 liraydı. Şu anda büyük şehirlerde 8 bin liranın, 10 bin liranın altında oturulabilir ev yok. Yani kiraya %200 zam gelmiş. Hadi buyurun. Nasıl enflasyon %64 arkadaşlar? Peki yurttaşlarımız başka neye para harcıyor? Lükse, şatafata para harcamıyor sizin gibi. Ulaşım için para harcıyor. Ulaşım maliyetlerine %200 zam gelmiş. Başka neye para harcıyor? Doğalgaz, elektrik, su, internet faturalarına para harcıyor. Onlara da %150, %200 zam gelmiş. Yani işçi, memur, emeklinin dar gelirlerinin enflasyonu %150, %200 iken siz %64 üzerinden zam yapıyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ikinci 6 ay enflasyonu %16. Ben de Sayın Cumhurbaşkanı bakın ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bu %16'nın üzerine ben %13,5'ta refah payını size lütfediyorum diyor. Ve böylece %30 zam yapacağım diyor. Ve böylece alım gücü kayıplarınızı karşılayacağım diyor. Ben buradan tüm işçi, memur, emeklilere sorarım. %30 zam sizin alım gücü kayıplarınızı karşılar mı? Karşılamaz değerli arkadaşlar. Bakın size söyleyeyim. Kamu emekçilerine söylüyorum. Bu zamlar sonrası en düşük memur maaşı kaç lira olacak biliyor musunuz? 10.400 TL olacak arkadaşlar. 10.400 TL. Ben tüm milletvekili arkadaşlarımıza çağrı yapıyorum. Buyurun 10.400 TL ile bir ay geçinmeyi deneyelim. Hepimiz kira veriyoruz çoğumuz. Ev mal sahibi olanlar da var ama ben kira veriyorum. Faturaları ödüyoruz. Geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Hadi buyurun 10.400 TL ile geçinelim. Bak yoksulluk sınırı 26.500 TL. Bu %30'luk zamdan sonra kamu emekçilerinin %99'u bu yoksulluk sınırının altında kalacak. Bu nasıl zam Sayın Erdoğan? Sayın Erdoğan fermanı yazmış. Bakın buyurun burada tweetini atmış. Ferman burada. Diyor ki memurlarımıza ve tüm emeklilerimizin maaş artış oranı %30 olarak uygulanacaktır diyor arkadaşlar. Bakın uygulanmasını meclise öneriyorum demiyor. Uygulanacaktır diyor. Bu ne demektir? Ferman demektir. Şimdi Sayın Erdoğan milletten kopmuş olabilir. Kamu emekçilerinin halini bilmiyor olabilir. Alışveriş de yapmıyor. En son 1,5 yıl önce alışveriş yaptı. Abur cubur aldı. Bilmez sütün fiyatını, peynirin fiyatını Sayın Erdoğan. Ama milletin vekilleri Sütün fiyatını da bilmeli, peynirin fiyatını da, kirayı da, faturaları da bilmeli. Şimdi Sayın Erdoğan %30 diye fermanı yazmış ve bu şekilde fermanı meclise göndermiş. 100'e yakın AKP'li milletvekilleri bu fermanı imzalamış. Değerli arkadaşlar, bu fermana söyleyecek sözünüz var mı? Yani Sayın Erdoğan %30 zam dediğinde %30 yetmez Sayın Erdoğan. %40, %50, %60 yapalım diyecek bir milletvekili var mı içinizde? 10.400 TL ile bir kamu emekçisi geçinebilir diyen bir milletvekili var mı? Eğer değerli arkadaşlar buna itiraz ediyorsanız şimdi sesinizi yükseltmelisiniz. Bak biz HDP olarak ne diyoruz? Enflasyondan birikimli kayıplarını karşılamak için kamu emekçilerinin %100 zam yapalım diyoruz. %100 zam yapalım diyoruz. Ancak öyle bir miktar karşılayabiliriz alım gücü kayıplarını. Değerli arkadaşlar, diyeceksiniz ki kaynak nerede? Öyle değil mi? Kaynak yok diyeceksiniz. Kaynak bütçe tercihlerinde. Eğer ki aşırı güvenlikçi politikalara, savaşlara, yandaşlara para harcamazsak çok rahat bir şekilde kamu emekçilerine %100 zam yapabiliriz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bakın kamu emekçilerine %100 zam yapacağız dedik. Peki kamu emekçilerinin, kamudan emekli olanların maaşları ne olacak? Ben size söyleyeyim. En düşük memur emekli maaşı 7.900 lira olacak sevgili memur emeklileri. Bu zamdan sonra diyorum bakın, en düşük memur emekli maaşı 7.900 lira olacak. Ya büyük şehirlerde 8.000 lira 10.000 liranın altında ev kalmamış. Faturalar 2-3 bin lira olmuş. Yalnızca mutfak masrafı 8.500 lira olmuş. O da asgari. Memur emeklisine 7.900 lirayı reva görüyor bu vicdansız iktidar. Peki siz neyi reva görüyorsunuz ey milletin vekilleri? Siz neyi reva görüyorsunuz? Soru burada. Fermanı Sayın Erdoğan yazmış olabilir. Padişahlar böyle vicdansız fermanlar yazabilirler. Ama buna karşı milletin vekilleri halktan yana tercihler kullanırlar ve o fermanı değiştirirler. Daha yüksek zamlar yaparlar. En düşük memur emekli maaşının 7.900 lira olmasını siz vicdanınıza sığdırıyorsanız buyurun buradan devam edin değerli arkadaşlar. Bakın size söyleyeyim, ortalama memur emekli maaşı da 8.600 lira olacak. Ya düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca memur emeklisinin ortalama maaşı 8.600 lira. Yani Ocak ayındaki açlık sınırı kadar olacak. Yani memur emeklileri yalnızca mutfak masrafını karşılayabilecek. Ama kirasını öderse, faturalarını öderse açlığa mahkum kalacak değerli arkadaşlar.
Peki gelelim emeklilere. Değerli arkadaşlar, emeklilere gelelim. Şimdi Sayın Erdoğan bir ferman daha yazmış. Buyurun size göstereyim. Bakın Sayın Erdoğan tweet atmış, ferman yazmış. Diyor ki en düşük emekli maaşı 5500 TL olacak diyor. Olsun diye öneriyorum demiyor. Olacak diyor, fermanı yazmış, meclise göndermiş. Altına da Recep Tayyip Erdoğan diye imzasını atmış. Değerli arkadaşlar, şimdi Sayın Erdoğan emeklinin kombiyi çalıştıramadığından haberi yoktur. Bilmez o. Yani bir eve 1500-2000 lira doğalgaz faturası geldiğinden haberi yoktur. Emeklinin de kombiyi çalıştıramadığını, battaniyeyle oturduğunu bilmez Sayın Erdoğan. Ama milletin vekilleri bunu bilmeli. Çünkü bizler kapı kapı gezenleriz. Emeklinin, işçinin, memurun halinden anlayanlarız. Bu anlamda değerli arkadaşlar, siz bu Sayın Erdoğan'ın yazdığı 5500 lira en düşük emekli maaşı olacak fermanına uygundur diyor musunuz, demiyor musunuz? Bugün buna karar vereceksiniz arkadaşlar. Bugün bunlara karar vereceksiniz. Bakın memlekette iki kuyruk var. Size söyleyeyim. Bu Sayın Nebati'nin epistemolojik politikalarının sonucunda patronlar daha çok para kazandılar ve lüks araba kuyruklarında bekliyorlar, biliyor musunuz? Lüks araba bayilerinde bir yıl kuyruk var. Gidin bir lüks araba bayine, size diyor ki kusura bakmayın, o kadar çok kuyruk var ki bir yıl sonrasını size tarih verebiliyoruz diyor. Çünkü %1'i zenginleştirdiniz. Yatlarda kuyruk var, lüks evlerde kuyruk var. Ama bir kuyruk daha var. O da %99'un, yani büyük çoğunluğun, yani emeklilerin kuyruğu. O da ucuz ekmek kuyruğu değerli arkadaşlar. Şu anda memlekette bir ucuz ekmek kuyruğu var, bir de lüks araba kuyruğu var. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ferman yazılmışsa 5500 lira, buna karşı milletin vekillerinde söyleyeceği bir söz olmalı. Demeliyiz ki Sayın Erdoğan, açlık sınırı 8500 lirayken en düşük emekli maaşı 5500 lira olmaz. Biz HDP olarak en düşük emekli maaşının 8500 TL'ye taşınmasını öneriyoruz. Diyeceksiniz ki kaynak nerede ya? Kaynak nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bu gözlerinden ışık saçan Sayın Nebati var ya, kur garantili mevduat üzerinden 2022 yılında Merkez Bankası ve Hazine ve vergi üzerinden 250 milyar TL yoksulun vergisini zengine aktardı. Bundan vazgeçseydik 8500 liraya rahatlıkla taşırdık. 2023 yılında da kur garantili mevduatla yoksulun vergisinden zengine 500 milyar TL aktaracak. Eğer değerli arkadaşlar bundan vazgeçersek en düşük emekli maaşını 8500 TL yapabiliriz. Biz tüm emeklilere de %100 zam yapılmasını öneriyoruz. Bunun için kaynak var. Emeklimizi perişanlığa sevk edemeyiz. Buna saray sessiz kalıyorsa milletin vekilleri sessiz kalamaz.
Değerli arkadaşlar, şu anda size Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluğunu ilan edeceğim. Bakın iddiayla söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluğu. Hani 3 milyar, 5 milyar, 10 milyar yolsuzluk buluyoruz ya. Bunların hepsi hikaye. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluğu TÜİK eliyle yapılmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu %150 olan enflasyonu %64 olarak göstererek işçinin, memurun, emeklinin kursağından çalmıştır. Alım gücünü çalmıştır. Hem de trilyonlarca lira çalmıştır. Ve çaldığı bu trilyonlarca lirayı %1'e patronlara aktarmıştır değerli arkadaşlar. Bunu sizin vicdanınız kabul ediyor mu? Peki Sayın Nebati ne diyor bu durumda? Hani çalınmış ya işçinin, memurun, emeklinin alım gücü. Diyor ki ya asgari ücretliye, memura, emekliye ne verirse hakkıdır. Fakire, fukaraya vermek bereket getirir diyor Sayın Nebati. Bakın bunu dedi, diyebildi. Böyle bir vicdansızlığa imza attı. Diyor ki fakire, fukaraya vermek, yani işçiye, memura, emekliye vermek bereket getirir diyor. Yani fitre, zekat vermek gibi bakıyor meseleye. Değerli arkadaşlar, milletin vekilleri olarak bizler böyle bakabilir miyiz? Böyle bakmak gibi hakkımız olabilir mi? Sevgili memurlar, sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, yurttaşlarımız, işçiler, cebinizden alım gücü çalınıyor. Hırsız var, hırsız var, hırsız var. Hırsız olunca ne yaparsınız? İtiraz edersiniz. Cebinizden 5 lira alınırsa canınız pahasına buna itiraz edersiniz. Bu duruma itiraz edin. Ama milletin vekilleri de buna itiraz etmeli. Bu vicdansızlığa itiraz etmeli. Bu soyguna, bu alım gücü hırsızlığına itiraz etmeli. %30'la alım gücü kaybı kapatılmaz. %100 zam yapmalıyız demeli memura, emekliye, kamu emekçisine. Değerli arkadaşlar, vicdanı kurumamış milletvekillerine soruyorum burada. Şimdi tablo böyleyken, yani %1 zenginleşmişken patronlar ve işçi, memur, emekli fakirleşmişken milletin vekilleri kimi teşvik ederler? Soruyorum size. Yani %1'i mi teşvik ederler? Yoksa %99'u mu teşvik ederler? Onlara mı destek olurlar? Onun mu yanında olurlar? Bak bu torbada bir madde var. Ne diyor biliyor musunuz? Ya bu patronlar çok para kazanmış. Geçtiğimiz yıl kurumlar vergisi %300, %400 artmış. Yani çok para kazanmışlar. Servetlerine servet katmışlar. Bu torbada nasıl bir madde var biliyor musunuz? Diyor ki bu patronlar çok kazanmış. Biz onları daha da teşvik etmemiz lazım.
Asgari ücretliye karşı ödenecek vergilerden patronlara 400 lira teşvik edeceğiz diyor. İşçi başına aylık 400 TL teşvik edeceğiz diyor. Ya Allah'tan korkun be. Kuldan utanın be. Yani işçiler perişanlığa sürüklenmişken milletin vekilleri işçileri teşvik edeceğine, onların yanında olacağına patronlara teşvik veriyorlar. Değerli arkadaşlar, bu durumu siz vicdanlarınıza sığdırıyor musunuz? Sığdırıyor musunuz? Yapmamız gereken nedir? İşçinin, memurun, emeklinin yanında olmaktır. Peki size sorarım. Diyelim ki bu vicdansızlar patronları daha fazla teşvik edeceğiz diyorlar ya. Nereden teşvik etmeleri lazım? Hazineden, öyle değil mi? Yani hazinede kaynakları varsa patronları teşvik etmesi lazım. Ama daha katmerli bir vicdansızlığa nasıl imza atıyorlar biliyor musunuz? Patronları işçinin parasıyla teşvik ediyorlar. İşsizlik sigortası fonuyla teşvik ediyorlar. Şimdi milletin vekilleri buna evet mi diyecek, hayır mı diyecek? Hadi buyurun soruyorum size. Bak, patronlar zaten servetine servet katmış. Daha da fazla teşvik vereceğiz ve bu teşviği de işsizlik sigortası fonuyla yapacağız. Değerli arkadaşlar, bu durumu vicdanlarınıza sığdırmayın. Buna evet demeyin. Bu büyük bir vicdansızlıktır ve ahlaksızlıktır. Açıkça söylüyorum. Değerli arkadaşlar, bizler Emek ve Özgürlük İttifakı olarak yola çıktık. Ve hakça bir paylaşım düzeni hayal ediyoruz. Hakça bir paylaşım düzeni. Ve bu hakça paylaşım
Buyurunuz efendim.
hep beraber üreteceğiz. Daha fazla üreteceğiz. Doğayı katletmeden, emeği sömürmeden üreteceğiz ve hakça paylaşacağız değerli arkadaşlar. Tüm yurttaşlarımızı ekonomik güvenceye alacağız. Bütçe kaynaklarını yandaşlara değil, savaşlara değil, saraylara değil, yoksullara, halka, emekçiye aktaracağız ve adil, hakça bir düzen kuracağız. Toplumsal barışı sağlayacağız. İşte bunun için yola çıktık. Sizleri de hakça yasalar çıkarmaya çağırıyorum. Bakın gidiyorsunuz. Bari giderken arkanızdan lanet okutmayın. %30 zamlarla emeklinin, emekçinin, kamu emekçisinin enflasyondan doğan kayıplarını gideremezsiniz. Gelin bu %30 zamları %100'lere çıkaralım. İşçinin, memurun, emeklinin yanında olduğumuzu gösterelim. Hepinize saygılar sunarım.
Sayın Baltacı.